Kusan kedilerde önce kusmanın nedenini bulmamız gerekiyor. Yani bir patolojiye bağlı mı, hastalığa bağlı mı, yoksa sadece ve sadece kedinin kendi fizyolojik olarak kendi koruma mekanizmasını, bunu öğrenmek gerekiyor. Bazıları çok derin, çok önemli problemler olabilirken bazıları da çok basit, sadece hayvanın o günlük işte mama tüketimi veya yediği gıdanın içeriğiyle alakalı olabiliyor. Yine de bir veteriner hekiminize tabii ki danışmakta fayda var bu konuda. Şimdi köpeğin yaşı nedeniyle burada çok detaylı aslında bir muayene gerekir. Çünkü yaşla birlikte bazı hormonal mekanizmalar da ve iç organlarla alakalı bazı problemler yaşayabiliyoruz. Aynı zamanda mekanik bir problem de olabilir ama özellikle burada çok ciddi bir şekilde hem laboratuvar olarak hem görüntüleme olarak muayene edilmesi gerekiyor veteriner hekim tarafından. Bazen çok basit bir şeyle karşılaşabiliyoruz. O yüzden çok basitçe halledilebilecek bir şeyse hem sahibinin hem de hayvanın hayatını etkilememesi açısından önemli bir adım olur diye düşünüyorum detaylı bir muayene. Burada özellikle biz oyunlar öneriyoruz. Burada pasif oyun teknikleri var. Yani sahibi yerinde duruyor. İşte bunun en popüler olanı işte atayım getirsin falan tarzı. Bu tarz pasif oyunlar önerebiliriz. Bunun dışında çevresel zenginleştirmeler yapılabilir. Çevresel zenginleştirmelerde de köpeğe işte çeşitli oyuncaklar veya böyle oynayabileceği bir arkadaş sunulabilir. Yani yanına companion dediğimiz bir hayvan alınabilir. Bu şekilde enerjisini atması daha kolay olacaktır. Yani ilaç önermekten ziyade burada problemin ne olduğunu biraz çözmek gerekiyor. Orada veteriner hekim muayenesinde en azından bir yangı olup olmaması, bir etkene bağlı olup olmaması önemli. Bu tarz bir şey yoksa ona yönelik bir çözüm üretimdir tabii ki. Ama bu tarz durumlarda özellikle normal evde içtiğimiz soğuk çayı aynı insanlardaki gibi kompres ve temizleme amaçlı kullanabilirsiniz. Ama bunun dışındaki ilaçlar veya diğer şeyler için mutlaka veteriner hekimin oradaki olayı tam olarak netleştirmesi gerekir. Teşhise gitmesi gerekir. Bundan sonra uygulanacak bir tedaviyle işte damla, krem artık ne gerekiyorsa ona yönelik bir tedavi yapılabilir. Şimdi tüy dökülmesinin tabii bir sürü nedeni var ama burada patolojik olmayan sebepler var. Her hayvan tüy döker zaten belli miktarda. Şimdi burada bu tüy dökümü normal olan bir tüy dökümü mü yoksa bir şeye bağlı mı? Kesinlikle bir hormonal muayene gerekir. Ama onun dışındaki durumlarda stresten, sadece gıdaya bağlı da tüy dökülmesiyle karşılaşabiliyoruz. Burada dediğim gibi önce stres faktörleri, sonra diyet değişikliği ki yapılıyor bu sık sık. Veya hayvanın herhangi bir şeye alerjisi olup olmadığı belirlenebilir. Burada agresyon temelli olabiliyor. Yani hayvanda bir psikojenik bir problem şekillenmiş olabiliyor. İşte bunu bir değerlendirmek lazım. Burada da evde çekilmiş videolar, hayvanın özellikle bu tip davranışları yaparkenki videoları bizim için önem arz ediyor. Bunun kısa videolarıyla birlikte veteriner hekiminize danışırsanız aynı zamanda o size daha iyi, yani evdeki durumla birlikte daha iyi yardımcı olur. Agresyon temelli ise eve psikoterapi yöntemleri verilebiliyor. Bu ödevleri yaparak sahibi köpeğiyle birlikte Daha rahat bir hayat sunabiliyoruz ikisi için de. Aslında burada bağ aynı kalıyor. Köpekler için böyle bir şey çok söz konusu değil. Öyle uzun süreli bir şey olmaz, sahiplerle arasında bağ kopukluğu olmaz. Sadece şu oluyor, sahiplerin kendi gündelik programlarında değişiklikler oluyor. İşte çalışma saatleri değişiyor, eve yeni biri geliyor, ilgide azalma tarzı şeyler oluyor. Bunlar değerlendirildikten sonra köpekle birlikte daha böyle vaktini kaliteli geçireceği uygulamalar, etkinlikler, oyunlar planlanıp bu etkiyi biz normal hale veya hayvanın buna alışmasını sağlayabiliyoruz.